Aynı zamanda orada önemli olan şey, imkan varsa yani insanların heyecanlarını tetikleyecek şeyler söylemek lazım. İnsanların oraya gelirken dolu gelmelerini sağlamak lazım. Veya orada böyle hamasi nutuklar çekerek değil de o yürekleri hoplatacak bir şeyler diyerek Cenab-ı Hakk'a teveccühlerini sağlamak lazım. Yani el kaldırdıklarında ellerini arşın eteklerine dokunuyor gibi avuçların içinin gıcıklandığını duyacak kadar o mevzuda konsantre olmalarını sağlamak lazım. O önemlidir. İnna Allah la yekbelu an kalbin lâgin lahin. Evet, Allah lahi, lehvi yaşayan ve laviyat içinde bulunan, kendinde olmayan, tamamen kendisini huzur içinde bilmeyen bir ağızdan duayı kabul buyurmaz buyuruyor. Söylediğiniz her kelime kalbinizin sesi gibi böyle dilinizde, dudağınızda tın tın ötmeli. Şimdi esas bunu hasıl edecek şey yapılmalı. Yani orada talakatli sözler böyle ezberlenmiş, hafıza işi bazı şeyler değil yani. Orada gönülle esas bu ezberi bozarak, irticalinin samimiyeti içinde elini Allah'a açmak, göğsünü Allah'a açmak, bahtına düştük diyebilmek. Asıl mesele bence en önemli hazırlık budur. Yani imkan olsa insanımızı ve insanımızın önündeki rehberleri bellenmiş, ezberlenmiş şeylerden uzaklaştırarak biraz da gönüllerinin sesiyle Allah'a seslenmelerini sağlamak lazım. Gönlünden konuşsun. İrticalin esnekliğine versin.